Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle okul konulu en iyi gençlik filmleri hakkında konuşacağız. İlk filmimiz, Senden Nefret Etmemin on Sebebi. Filmin konusu, bir, okuduğu üniversitede herkesi kendine hayran bırakan güzeller güzeli bir kızdır. Ablası ise sürüp giden tüm hayatı boyunca nedense erkeklere hiç ilgi duymamıştır. Bi'nin yaşamı da ablasının bu çekinik tercihleri tarafından şekillendirilmektedir. Zira ailevi kuralları vardır. Bu kurallara göre iki kardeşin aynı anda sevgilisi olmadığı sürece, kimsenin sevgilisi olmayacaktır. Bir bu durumun içerisinde kendisine yarar sağlayabilecek planlar yapmaya koyulur. Kardeşlerden biri okulun en popüler kızı iken, diğeri, aşk kelimesini hiç ağzına almamış asosyal bir kız. İşte filmimiz de tam olarak bu ikinci kızımız etrafında dönüyor. İkinci filmimiz ise, The Duff. Lise son sınıf öğrencisi olan kahramanımızın hayatı, okulun popüler öğrencileri tarafından çirkin ve şişman olarak etiketlenmesi ile alt üst olur. Hakkında bu tarz söylentiler çıkmasının ardından büyük bir yıkıma uğrayan genç kız, üzerine yapışan bu söylemlerden kurtulmaya karar verir. İnsanların algısını değiştirmeye kararlı olan kahramanımız, İnsanların dış görünüşe göre yargılanmaması gerektiğini kanıtlamak için harekete geçer. Üçüncü filmimiz, Ben, Öl ve Ölen Kız, on yedi yaşındaki Grey'in sosyalleşmeyle ilgili sorunları vardır. Lise hayatını mümkün olduğunca görünmez bir tip olarak geçirmeyi planlamaktadır. Ancak annesinin hiç de bu durumu kabullenmeye niyeti yoktur. Annesi Grey'in yakın zamanda kanser teşhisi konulan sınıf arkadaşı Rachel ile arkadaşlık kurmasını istemektedir. Greg annesinin bu teklifini isteksizce kabul etmek zorunda kalır ve böylece iki genç arasında hayal bile edemeyecekleri bir dostluk başlar. Dördüncü filmimiz, Kötü Kızlar, Afrika'da doğup büyüyen kedinin anne ve babası zoologdur. Bu vesile ile büyümek yolunda ilerlerken hayata dair şu ilkeyi temel alarak şekillenmiştir: doğada güçlü olan hayatta kalır. Yalnız yaşı on beş olduğunda ve liseye başlayınca kafasındaki o orman kanunlarının pek de sandığı gibi olmadığını görür. Hele ki işin içine aşk girdiğinde ezbere bildiği her şeyi unutup baştan başlaması gerekecektir. Kedi, ne yazık ki okulun en gözde kızının eski erkek arkadaşına gönlünü kaptırmıştır. İşler haliyle sapa sarmaya hazır biçimde onu beklemektedir. Ve son filmimiz, Ölü Ozanlar Derneği, geleneklere olan bağlılığı ve katı disiplin kurallarıyla ünlü Welton Akademisi'nin erkek öğrencilerinin okul ve yatakhane arasında geçen tekdüze ve sıkıcı hayatları, yeni edebiyat öğretmenleri olan ve başarılı, bir o kadar da farklı olan John'un okullarına gelmesiyle bir anda değişir. İyi birer üniversiteye girmeleri için onları çok yoğun bir tempoda çalışmaya zorlayan öğretmenleri ve ebeveynlerinin aksine, bu ele avuca sığmaz adamın onlardan tek bir isteği vardır: anı yaşamaları ve hayatlarını olağanüstü kılmaları.